Hadisimizin ravisi An İbni Ömer. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: İnne hâzihil kulûbe tesda'u. Allah Resulü dedi ki muhakkak ki şu kalpler var ya, şu kalpler. Tesda'u, paslanır. Kalp paslanır mı ya Şahin? Paslanır. Nasıl paslanır? Kema yesde'ul hadid. Demirin paslanması gibi paslanır. Biz bir kalplerimize bakalım mı kardeşim? Bizim kalplerimizde pas var mı yok mu? Kalp paslanınca ne olur? Allah Resulü dedi ki demirin paslanması. Demir paslanınca ne oluyor? Kararır. İşlevini göremez değil mi? Artık böyle şeyden düşer. Şimdi kardeşler, kalpler de böyle paslanırmış. Demir paslandığında işini göremiyor ya. Kalp de paslandığında vallahi işini göremiyor. Belirtisi şu. Karşında cennet anlatılır, cehennem anlatılır değil mi? Kalp titremez, göz yaşarmaz. Cenazeyi görürsün, ibret almazsın. Ölülerini defnedersin, ananı babanı gömersin, ibret alamazsın. Ne var? Bir pas var yani. Hakikatler geçmiyor kalbe kardeşler. Sahabeler dediler ki, فَقِيلَ ya Resulallah ma cilauha. Ey Allah'ın Resulü, onun cilası nedir? Efendimiz buyurdu ki aleyhisselam, tilavetul Kur'an, Kur'an'ı okumak ve zikrul mevt, ve ölümü zikretmek, anmak, tefekkür etmektir kardeşler. Kur'an'ı okumak. Eğer Kur'an okumuyorsak kardeşlerim kalpler paslanır. Kalbin cilasıdır Kur'an. Eğer ölümü tefekkür edemiyorsa insanı, değil mi? Kalpler paslanmaya yüz tutar. <clears throat> Hep dünyanın içinde değil mi? Artık öyle bir hale gelir ki. Ya bu dünyanın bir de ahireti var ya. Yerin üstündesin, bir de altı var ya. Bir de orayı düşün yani. Onu düşünmek ne yapıyormuş? Kalbin üstündeki pası atıyor, onu cilalıyor. O cilalandığı zaman ne oluyor? Şahin? Kardeşlerim, her şeyden ibret almaya başlıyorsun. Artık kalp değil mi? Cilalanmış. Bir ayet okunuyor, gözünden gelen yaşı tutamıyorsun. Ölüyü görüyorsun, ibret alıyorsun. Gökte uçan kuş senin için ne oluyor? Bir ders, ibret oluyor. Ondan bile ibret alıyorsun, ders alıyorsun. Cenab-ı Hak kardeşlerim kalplerimizi Kur'an'ı okumakla ve ölümü zikretmekle cilalasın yani.
Amin.